Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Gacha TikTok videoları izleyeceğiz. Aralarında şey olabilir, Tringe, Hayat olabilir, dikkat. Baştan önlemimizi alalım. Alın beyler, bayanlar, göz. Hiçbir şey anlamayan ben. Arkadaşlar kuşlarım size bir şey diyecekmiş. Anlamayan varsa sizi seviyorum demek istemiş. Lan ben ağzım kapalı nasıl konuştum lan? Biraz iyi olur. Magic. Anlamayanlar sihir. Pardon söylemişim. LGBT de varmış. Yani gay, lezbiyen. Gaca'da bıçaklamada normal bir gün. Ve bıçaklayınca birine hiç havalı olmuyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Aman tanrım, videoya aşık oldum. Ben de mi çeksem? Ben de Gacha Cute yok. Gacha Life'la. Gacha Life'da sevmiyorum ki. Kızı niye tutuyorsunuz? Ne güzel ölecekti. Takla atacaktı. Üstüm. Bunlar da hep böyle ya. Biri lütfen şuna Gacha Life editi yapmayı öğretsin Allah aşkına. Görüşürüz arkadaşlar. Şarjım az.